Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scania V8 moduyla beraber, yani V8 açık egzoz moduyla birlikte şey yapacağız. Neresiydi? Burgaz Köstence arasında bir yolculuğa çıkacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiğiniz zaman kanala abone olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız mutlu olurum. Baya sağlam bir mod bu arada. Çok beğendim. Sırf bu mod için arabayı manuel kullanıyorum. 23 ton bir yükümüz var. Arabamız 520'lik. Biraz bayılıyor. Şimdi Burgaz'a gidiyoruz. Burgaz'dan doğru da Köstence'ye doğru ilerleyeceğiz. Bu aralar videolar atamadım çünkü işler karışık şu anda biraz. İşleri düzelttikten sonra yeniden videolara devam edeceğiz. Siz egzozu duyun diye vites küçültüyorum ya. Gerçekten çok sağlam bir mod yani. Bu mod sadece Scania'lar için var. Scania V8 motorları için var. Zaten V8 açık egzoz olduğu için V8'e daha çok uyumlu. 90'ı geçmiyoruz çünkü World of Trucks'tan aldım işi. World of Trucks'tan aldığım için geçemiyoruz maalesef. Yoksa 130-140 yapıştıracaktık. O yüzden bu video biraz uzun sürebilir. Ama bana kızmayın. Ya biz nereden gideceğiz ki ama ben onu da bilmiyorum, bir dakika. İleriden dönecekmişiz. Sağ şeride atacağız kendimizi. Sol şeride atacağız. Ha, gerek yok lan atmaya, tamam. Ben buradan geçerim. Tamam, kavşak bomboş. Oğlum bu ne garip bir kavşak lan. Hiç beğenmedim.
Evet. İkinci çıkıştan çıkacağız. 3 mü oluyor lan? Kaç çıkışı var ki bunun? Neyse. Umarım sağlığınız yerindedir sizin. Birkaç gündür görüşemiyoruz. Abi ikinci çıkış dedim de burası kaçıncı çıkış? 3 falan herhalde burası. Şu an Burgaz'dayız büyük ihtimal. Burgaz'dan Varna'ya doğru mu gidiyoruz? Büyük ihtimal Burgaz'dan ya Köstence ya da Varna'ya doğru gideceğiz. Aslında arabanız mesela 520'lik ya da 450'lik bir motora sahipse manuel kullanmak sizin için daha mantıklı olacaktır. Çünkü otomatik vites durduk yere vites küçültüyor, bayıltıyor sizi bayırlarda. Ben mesela direkt şöyle küçültüyorum vitesi, yapıştırıyorum. O yüzden manuelin kolaylığı güzel. Araba sizin hakimiyetinizde oluyor çünkü. Fazla keskinmiş, tahmin etmedim. Varna. Şuradan gideceğiz. Evet. Abi yürüyün daha. Ya bu ETS 2'de mesela Türkiye'ye giriyorum. Ulan Türkiye'deki arabalar sanki gerçek Türkiye gibi sürüyorlar. Önüme falan giriyorlar böyle. Acayip acayip kullanıyorlar Edirne'de özellikle. Dedim oyun acaba bunda mı gerçekçi yaptı? <laughs> Onu bir düşündüm geçen. Ben şuraya doğru geçeyim. İnşallah ani fren yapmazsın koçum. Birazdan bunları sollayacağız da düzlük arıyorum şu an. Burada sollama yasak gerçi. Ama bazı kurallarda çiğnenmek için vardır yani. Yoksa video bir saat olacak ama. <laughs> Videonun bir saat olmasını istemeyiz. Abi çok güzel araba ya. Çok güzel bağırıyor. Şu an yakıtı ağlatıyoruz. Anasını ağlatıyoruz yakıtın. Olsun, sıkıntı yok. Sonuçta araba iyi. Kardeşim V8'in varsa yaksın ya. Bırak ama.
Oğlum bu virajlar fazla keskin. Ben hiç böyle beklemiyorum bunları. Baksana 9. viteste gidiyormuşuz. Ben 12'de falan gidiyoruz zannettim. Al 11 atayım ya. Rahatlasın biraz. Bu yolu mu kaçırdık? Ha yok. Yine yol kaçırma anısı yaşamak istemiyorum. Ama şeyler de belli değil yani. Dayı ne yapıyorsun lan? Ama üstüme çıkacaksın ya. Vallahi tırımız güzel ya. Geçen bir Actros aldım. Eski kasa. MP3'tü sanırım. Lan arabada bir sıkıntılar var. Retarder çekiyorum. Araba yavaşlamıyor. Frene basıyorum. Göt atıyor. Onu bıraktım. Scania'yı geri aldım. Yani Scania zaten duruyordu da. Yatıyordu garajda. Ya çıkarttım ya, biraz hava alsın dedim. Beraber Köstence'ye doğru gidiyoruz. Burası biraz karışıkmış. Çok da karışık değil lan. Bir tane yol var zaten. Şuradan çıkacağız. Güzel viraj. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Nereden? Tamam. Ben bazen dalıyorum da o yüzden navigasyona bakıyorum. Normalde tabelalardan gidiyorum da. Abi buraya niye ışık koydunuz siz? Allah Allah. Adamların ışık koyduğu yere bakar mısın ya? Tam da duruyoruz, ışık yeşil yanıyor abi. Bu bizim kaderimiz. Bu arada videolarda açmak istediğim bir şarkı, açmamı istediğiniz bir şarkı falan varsa yorumlarda belirtin siz onu. Ben onu bir açmaya çalışayım. Gerekirse sesle falan oynayacağız. O videoyu şarkıyı açacağız.
Oğlum hiç tabela mamela yok burada ya. Yakıtımız nasıl? Kaç kilometre gidersin? 1765 mi? İyiymiş. 615 gider bence de. He yok, 1760 gidiyormuş. Tamam, güzel. Mercedes'in deposu çok küçük. O yüzden şikayetçiydim ondan. Deposu baya küçük onun çünkü. Hadi kardeşim. Ya abicim niye böyle yapıyorsun? İleriden gideceğiz. Abi çok güzel mod ya. Modun linkini açıklama kısmına vereceğim. İsteyenler oradan indirebilir. Yani kurması zaten kolay. İnternete yazınca direkt çıkıyor. O yüzden çok zorlanmazsınız. Mod klasörünü atmayacaksınız ama. Win64'ün içine atacaksınız. Belgelerim değil de yerel dosyalarda Win64'ün içine atıyorsunuz. Ha bir dakika lan, yanlış oldu, o başkaydı ya. O şey. Agalar benim dediğim Truckers MP'de ban yememek için ki egzoz modu. Bununla girerseniz ban yeme ihtimaliniz oluyor çünkü. Doğru doğru, benim hatam. Bunu direkt mods klasörüne yapıştırıyorsunuz. Ben bulursam açıklama kısmına koyacağım. Yorumlar kısmına da yapıştırırım. Siz orada indirirsiniz. Demin şeyle karıştırdım. Truckers MP'nin ban yememe şeyi vardı da onunla karıştırdım. Bu arada özel bir dorse götürüyoruz. Bu dorse World of Trucks'ın görevlerinden bir dorse. Tamamlayınca seviye bir şey artıyor. Ben neyin arttığını tam çözemedim de. Öyle bir şeyler artıyor işte. Yanlış gidiyoruz. Ha yok. Abi niye tabelalarda başka bir şeyler yazıyor? Ben anlamadım ya. Tövbe tövbe. Evet. Oha bayıldı lan. Bayılma kardeşim hemen. Öyle bayılmak yok. Daha sefer atacağız.
Azıcık zorlayayım şöyle. Bas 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 bas. Oy, sese bak be. Aslanım benim. Kükrüyor kükrüyor. Kalmış 80 kilometremiz ya, çok bir şey kalmamış. Ne oldu kanki burada, niye trafik sıkıştı böyle? Bulgaristan kapısına mı geldik? Beni şuradan o zaman bir sal ya. Onun sikim. Aa, altını vurduk arabanın. Hiç tahmin etmedim. Ben buraya herhalde ilk defa geliyorum. Harbi lan, ben bu kapıya daha önce gelmedim. Nerenin kapısı acaba? Allah Allah. Altını vurduk arabanın ya. Yol veriyor mu kanki? Eyvallah. İstiyorsan verme. İyi lan, bir daha vurmadık. <laughs> Hadi kanki. Aç yolumuzu. Kaldı 64 kilometre. Biter mi? Bu yol çok sakat he. Bu yollar sakat harbiden. Olur be. Ben ilk defa geliyorum bu arada bu yollardan ilk defa geçiyorum şu an. Hiç Türkiye'nin bu üst taraflarına çıkmamıştım. Ben daha çok diğer tarafa gidiyordum. O Rusçuk taraflarından doğru gidiyordum da. Mankalya mıdır nedir? Buraya ilk defa geliyorum yani. Güzel, güzelmiş yolları. Tam benim sevdiğim tarzdan.
Yakıtı ağlatıyoruz oğlum ya. Baya baya yaktırdık arabaya. Olsun ya. Maksat size güzel ses dinletmek. Al. Mükemmel. Araba konuşuyor da. Mankala keşfedildi. Balkan Kaşifi 24. İyiymiş. Ne oldu? Akşam mı oldu oğlum? Akşam olmuş. O zaman akşam. Evet. Aga çoğu insanlar videolarımı izliyor. Kanala abone olmuyor. Üzüyorsunuz beni ya harbiden. Olun da şu kanala abone. Niye olmuyorsunuz arkadaşım? Elinize mi yapışır? Zaten haftada bir video atıyorum. Abonem artsa 2 günde 3 günde bir atacağım. Yani abone artmayınca video atasım gelmiyor. Opel Astra videosu çektim. 300 bine izlendi yani. Azıcık abone olun da kardeşim. Kanalın 99 abone değil ama. Bir de has tayfa zaten. Sizi unutmam. Asla. Normalde ETS videoları çekmem ama değişik bir şekilde izleniyor abi bu videolar. Kim izliyorsa. Beni bekleyin lan, ben geçiyorum. Beklesene lan. FPS düştü. Şehir içine girdik ya. Gayet hızlı geldik ya bence. Yani hız sınırımız olmasaydı daha hızlı gelirdik. Hız sınırını oyundan kapat diyenler olabilir yani. Hız sınırı oyundan kapanan bir şey değil. Yani kapatırsınız da. World of Trucks görevi yaptığım için ben 90'a kilitliyor oyun otomatik olarak. Online bir görev. O yüzden kilitliyor. Keşke 110'a kilitleseydi. Ama ne yapalım hayat. Bayılmadan çık şuraya yavrum. Helal olsun sana. Buralar çok güzel he. Ben beğendim bu yolları. Tırımızda maşalığı var. Şimdi tırın rengine sövenler olabilir yorumda. Sövün aga, bir şey olmaz ya, sövün. Sövmek de bir eleştirmektir. Balkan Kaşifi 25. Güzel. Güzel. Ben bunu bir Balkan kaşifini fullleyeyim bari. Bulgaristan taraflarında gezdiğimiz zaman Balkan oluyor. Vay ama. <laughs> Neyse. Bakayım tren geliyor mu ya?
CS videoları çekmek istiyorum da kimse izlemiyor CS videolarını. Yani Polat'la beraber troll videoları çekeceğiz de çekemiyoruz kardeşim. İzlemiyorsunuz çünkü. Ama deneyeceğim bir ara. <laughs> Polat'la Rusları trollerken ki hallerimiz güzel oluyor çünkü. Gayet eğlenceli anlar çıkıyor ortaya. Evet, limana geldik. Baba, limandayız. Buradan geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz sanırım. Biz yolumuzdan gidelim ya. Şöyle döneceğiz sanırım. Evet. Döndük. Buradan mı gireceğiz ama? Nereden gireceğiz? He, buraya bırakacağız yükü. Nasıl gireceğim oğlum ben buraya? Dur. Ya abi çok ters geldim ya. Keşke aşağıdan girseydim. Girmek sıkıntı değil de <laughs> nasıl döneceğiz ama? Neyse ben şuradan dönerim şimdi. Bas abi bas, geriye bas. Aman bas lan bas. Ah be, rahmetli Alican abim geldi aklıma. Bas lan bas derdi rahmetli kral. Nereye girecektik biz ama bak gireceğim yeri de unuttum ya. Buraya mı? Şöyle bir göz ucundan bakayım. Burası değil herhalde. Bakayım, gireceğim yeri unuttum. Ben böyle bir şey görmedim ya. ETS tarihinde bir ilk ya. Ya ben oraya geri geri de girerim de şu an hiç gerek yok valla. Direkt kafadan gireceğim. Geri geri yanaşacağım oraya. Geç abi şuradan. Abi yan tarafta mı kaldı? Ya ananı. Of. Kurtarıyor mu Dorse? Kurtardı. Abi. Ne bileyim amına. Tamam ben şimdi şuraya bir gireyim. Gir baba gir. Gel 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 gel. Al Dorse'yi içeriye. Hop. Vuracaksın lan. Kanki vurmadan sokacağız bunu buraya, bekle. Şimdi şöyle geliyoruz abi geri geri. Arkaya da bakalım da. Arkayı vurursak şu işimiz çok kötü olur. Tırı vuruyordum az daha. Şöyle geldik. Kötü bir giriş oldu bence de. Yok abi ben bunu düzeltirim ya. Bana yakışmaz. Bir tık daha şey yapacağım. Yana alacağım.
Baba mesleğimiz ya. Ya baba mesleğimiz de kanka, ben buraya nasıl gireceğim böyle ama. Dur. Vuracağız arabayı ananı. Kafasını topla arabanın ya. Ne oldu, kafayı toplayınca kabul etmiyor mu? Ama şimdi edeceksin. Ananı sikeyim. Abicim durmuyor araba. Heh, tamam. Tamam. Tamam baba, süper. Koyduk. Azıcık bir değdirdik arkaya da olsun, o kadar olacak. World of Trucks. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 315 litre mazot atmışız. Normalde ben 100 litre buraya gelirdim. 400 kilometre yol. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.